الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. صدق رسول الله. Ecdat Yadigarı Sultanahmet Camii'nin kıymetli cemaati, asil müminler, Gazze İnsanlığın Onuru adlı hutbemi takdim ediyorum. Kıymetli müminler, Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de hikmet ve ibret dolu nice kıssalar vardır. Bunlardan biri de Ashab-ül Uhdud'dur. Hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimelerde bu zalim topluluk bizlere şöyle anlatılmaktadır. Kahrolsun alev alev yanan ateş çukurlarını hazırlayan Ashab-ül Uhdud. Aziz, Hamid, göklerin ve yerin maliki olan Allah'a inanıyorlar diye müminlere ağır işkenceler uyguladılar. Ama Allah her şeye şahittir. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara işkence edip de sonra tövbe etmeyenler var ya, işte onları yakıcı cehennem azabı beklemektedir. Kıymetli müminler, bugünün Ashab-ül Uhdud'u da Siyonist zalimlerdir. Kıymetli kardeşlerim, İslam dünyasının içerisinde bulunmuş olduğu kan, gözyaşı ile beraber bir değerlendirme yapacak olursak, okuduğumuz, iman ettiğimiz yüce kitabımız Kur'an'da ve Fahri Kainat Efendimiz alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinde kendimize yer bulma şansımızın şahsım adına çok az olduğunu ve değerlendirmeyi siz değerli kardeşlerimin vicdanına bırakıyorum. Dün de bugün de dünyada İslam alemi adına değişen çok fazla bir şey yok. Medeniyetin beşiği Avrupa diye nitelendirilen Avrupa kıtasında 1992-95 senesi arasında Müslümanların katledildiği bir Bosna Savaşı vardı. O zaman ben ufak bir çocuktum. Etrafımdaki büyüklerime dünya üzerinde 1 milyar 750 milyon Müslüman var iken neden bu zulüm durdurulmuyor? Müslümanların yardımına neden koşulmuyor dediğimde sorduğum büyüklerimin kafalarının önüne eğildiği gün hala yadımdadır.
Maalesef ipliği kopmuş tesbih taneleri gibi İslam ümmeti darmadağın. Rabbim önce kalplerimizi sonra bedenlerimizi birleştirsin. Aziz kardeşlerim, bizler büyüdük. Büyüklerimiz yaşlandılar. Kimileri rahmeti rahmana tevdi olundu. Bugünün Bosna'sı Gazze. Müslümanların dağınıklığından ve şuursuzluğundan güç alan Siyonist zalimler ve destekçileri Müslümanları katletmeye, onlara yaşam hakkı vermemeye, açlık ile öldürüp onlara eziyet etmeye, Müslümanların da gözünün içine baka baka hakaret edercesine bu zulmü devam ettiriyorlar. Aziz müminler, belki İslam tarihinde İslam ümmetinin bu kadar zelil, bu kadar elinden iş gelmez bir şekilde atıl bir köşede olduğu dönem çok azdır. Neden mi? Yukarıdaki ayeti kerimelerde, okumuş olduğumuz hadisi nebevide ve Kur'an'ın birçok kardeşlik hukuku içeren ayeti kerimesi içerisinde kendimize yer bulamıyoruz. Fert olarak, ümmet olarak, İslam ülkeleri olarak. Size soruyorum. İnnemel mu'minûne ihve. Ancak inanan müminler kardeştir. El hak doğrudur. Peki Gazze'de, Filistin'de, Kudüs'te hem dindaşımız hem karındaşımız olan Doğu Türkistan'da insanlar, Müslümanlar zulme uğruyorken biz kardeşlik hukukumuzun gereğini yerine getirebildik mi? وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Muhammed Mustafa ile birlikte olanlar kardeşlerine karşı, birbirlerine karşı çok merhametlidirler. Ve kafirlere karşı ise çok şedittirler. Kafirlere gösterdiği merhameti mümin kardeşine göstermeyen Müslümanlar kardeşlik hukukunun neresinde?
وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipi Kur'an'a sımsıkı sarılın, tefrikaya düşmeyin denilen ayeti kerimenin ümmet olarak neresindeyiz? كَأَنَّهُمْ بُنْيَانٌ مَرْصُوص. O müminler ki bir binanın tuğlaları gibi iç içe geçmiştir, kenetlenmiştir denilen ayeti kerimelerin neresindeyiz? La tehasedu ve la tedaberu ve la tebâgadu ve kûnû ibâdallahi ihvânen. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize buğz etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeşler olun hadisi şerifinin neresindeyiz? Aziz müminler, Gazze'deki kardeşlerimiz bombalarla, açlıklarla imtihan oluyor. Bizler ise samimiyetimiz ve kardeşliğimizle imtihan oluyoruz. 13 yıl süren Suriye Savaşı'nda bir tane bile mülteci kabul etmeyen, petrol yatakları üzerinde zevk-i sefa süren Müslüman ülke liderleri. Ey Müslümanlar! Bir tane mümine, Müslümana sığınma hakkı vermeyip Sofya adındaki yapay zekalı bir robota vatandaşlık veren ülke sahipleri, ülke yöneticileri, bunun hesabını Allah'a vereceksiniz. Tarih sizi yazacak. Tarih 3,5 milyon muhacire kapısını açan Necip Türk milletini de yazacak. Tarih bu Necip milletin asil evlatlarını da yazacak. Ekmeğini, işini, vatanını, suyunu paylaşan bu samimi kardeşlerimizi de yazacak. Aziz müminler, 3.2 trilyon doları toplayıp Körfez ülkelerinden giden Amerika'ya şu savaşı bitirin diyemeyen Körfez ülkeleri, hadi diyemediniz, en azından ambargoyu kaldırın da diyebilirdiniz. Allah bunun hesabını soracak. Bu dünyanın bir de ahireti var.
Aziz kardeşlerim, şuurumuzu diri tutmalıyız. Ama dünyanın bizden istediği, Hristiyan dünyanın bizden istediği, Siyonistlerin bizden istediği şuursuz Müslüman profili bizde şu anda mevcut. Kur'an-ı Kerim şuursuz Müslüman profilini şöyle açıklıyor. Nisa suresi 77. ayeti kerime. Elem tera ilellezine qile lehum kuffu eydiyekum ve akimus salah ve atuz zekah ila ahiril ayet. Kendilerine ellerinizi savaştan çekin, namazınızı kılın, zekatınızı verin denilen kimseleri gördünüz mü? Aziz müminler, asil müminler, İslamiyet sadece namaz kılmaktan, oruç tutmaktan, zekat vermekten ibaret olsaydı, tesbih çekmekten ibaret olsaydı, bunu en güzel kim yapardı? Fahri Kainat Efendimizin medresesinde yetişen ashab-ı kiram efendilerimiz yapmazlar mıydı? Soru şu: Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda haccında kaç bin sahabeye hutbe irad etti? 120 bin sahabeye. Medine-i Münevvere'de Cennetül Baki'de kaç tane sahabe kabri var? 10 bin. Mekke-i Mükerreme'de Cennetül Mualla'da kaç tane sahabe kabri var? Yaklaşık 10 bin. Geriye kalan 100 bin sahabe nerede? İlahi kelimetullah'ı yüceltmek ve zulmü durdurmak için sefere çıkmadılar mı? Beldemizin manevi fatihi Halid İbni Zeyd Eba Eyyub el-Ensari Hazretleri 90 küsür yaşında at sırtında Suudi Arabistan'ın çöllerinden Bizans'ın soğuk surlarına gelmemiş miydi? Halbuki oturup tesbih çekebilirdi Mescid-i Nebi'de. Aziz müminler, Rabbim şuurumuzu diri tutmayı nasip eylesin. Hocam ne olacak? Bu Gazze'nin hali ne olacak? Bu zulüm ne zaman bitecek? Müslümanlar ne zaman sözden fiiliyata geçecek? Hareket edeceğiz. El cevap, Sayımız henüz yeterli değil. Şu anda 2 milyar kişiyiz. Ne zaman ki Mekke-i Mükerreme'de, Darul Erkam'da, Erkam'ın evindeki samimi 40 kişiye ulaşırsak, İslamiyet'in var olup yok olma savaşı olan Bedir'deki 313 sayısına ulaşırsak, o zaman harekete geçeceğiz. Şu an sayımız 2 milyar, yeterli değil. Aziz müminler, değerli kardeşlerim, İslam'ın var olup yok olma savaşındaki Bedir'deki aslanlar 313 Müslüman, bugünkü İslam aleminin 53 ülkeden müteşekkil 2 milyar nüfusa sahip olan İslam ümmetinden daha etkili, daha yetkili, daha şecaatliydi. Ne zaman sayıyı 313'e tamamlarsak oraya o zaman hareket edeceğiz. Aziz müminler, dua edeceğiz. Ama onu da maalesef çok iyi becerdiğimizi söyleyemeyiz. Saflarımızı belli edeceğiz. Ama onu da çok sık yerine getirdiğimiz söylenemez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki: "Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedih." Sizden biriniz bir kötülük, bir fenalık gördüğü zaman onu eliyle düzeltsin. Fe illem yestadi' fe bilisânih. Ona gücü yetmezse dili ile ikaz etsin. Fe illem yestadi' fe bi kalbih. Eğer ona da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin. Ama hadisin devamı وَذَٰلِكَ أَضْعَفُ الْايمان. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Aziz kardeşlerim, safımız belli olacak. Bizim hocalar olarak işimiz çok zor. Kıymetli İbrahim hocam anlatıyor. Diğer vaiz hocalarımız anlatıyor. Diğer imam hatip arkadaşlarımız anlatıyor. Boykot edelim diyoruz. Adam diyor ki benim içeceğim bir kahveyle, bir kolayla mı boykot olacak diyor. Hazreti İbrahim'in dağlar gibi yanan ateşine ağzında su getiren karınca misali. Ben de biliyorum benim ağzımdaki bir damla su bu dağlar gibi ateşi söndürmez. Ama benim safım belli olsun. Değerli müminler, safımız belli olsun. Yarın ruzi mahşerde en azından ya Rabbi elimden bir şey gelmedi, dilimden bir şey gelmedi ama ben kardeşlerim için boykot ettim diyebilsin. Çok zor işimiz.
Siyonistlerin ve destekçilerin kahvesini içmekten, kolasını içmekten vazgeçmeyen Müslümanlara boykotu anlatmaya çalışıyoruz. Rabbim bizleri şuur zehirlenmesinden, idrak zehirlenmesinden muhafaza eylesin. Şuur önemli. Bazı kardeşlerimiz de diyorlar ki Filistin meselesi, Kudüs meselesi, Gazze meselesi siyasi bir meseledir. Biz bu işin içerisine girmeyelim. Ey müminler, ey Müslümanlar, değerli kardeşlerim, Filistin meselesi, Kudüs meselesi, Gazze meselesi siyasi bir mesele değil, imani bir meseledir. Kudüs meselesine, Gazze meselesine, Filistin meselesine siyasi bir mesele olarak bakan kardeşlerimiz imanlarını kontrol etsinler. Yeryüzünde 3 tane mescit vardır. İbadet maksadıyla ziyaret edilen Kâbetullah, Ravza-i Resulullah ve Kudüs-ü Şerif. Aziz kardeşlerim, Rabbim önce gönüllerimizi sonra bedenlerimizi birleştirsin. Bu vesileyle geçtiğimiz günlerde orman yangınlarında yangınlarla mücadele ederken şehit olan kardeşlerimize Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Yaralı olan kardeşlerimize Şafii ismi hürmetine acil şifalar ihsan eylesin. Rabbim cennet vatanımızı her türlü afat-ı semaviyeden, afat-ı araziyeden ve afat-ı bahriyeden hifz-ı emin eylesin. Cumanız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. إِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللّٰهِ الْإِسْلَامُ. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه، فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وكل مكان يا رب العالمين. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi ve bilad-ı İslamiye'yi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve tüm müminleri bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul buyuransın.